Evet Cihangir, seninle İstanbul Akvaryum'a geldik oğlum. Heyecanlı mısın?
Evet.
Koca koca balıklar göreceğiz değil mi? Hadi girelim.
Hadi gidelim.
Hadi bakalım. Hangi balıklar varmış? Ay girişi muhteşem. Oo Cihangir girişi muhteşem. O koca koca balıklar var. Cihangir bak, böyle bir girişi var. Hep balıklar var. Ay pandalar, mandalar çok güzel Cihangir. Harika bir giriş. Ah bak burada böyle süsler var. Dolu ya burası. Ay buralar harika Cihangir. Bayıldım. Aa Cihangir. Çok güzel. Harika ya. Ay bunların hepsinden alabiliriz. Çok güzel. Böyle çok güzel bir yer. Cihangir buralar harika. Aa Cihangir bak.
Neler var?
Çok güzel ya.
Wow.
Hayal gibi Cihangir.
Evet.
Çok güzel. Buradan giriş buradan galiba. Gelin. Evet gidiyoruz bakalım ne tür balıklarla karşılaşacağız. Aa, giriyoruz. Çok güzel. Ay, harika. Nerenin içine girdik böyle? Bu ne?
Gibi.
Burası ne böyle ev gibi? Ay, çok da korkunç duruyor. Nasıl? Köpek balığı karşımıza çıkmasın. Ay ne tür balıklar var. Aa. Çok güzel balıklar var. Ay bunların ismi neymiş? Çok güzel. Cihangir harika.
Benim hiç yaşatmak yok.
Aa, aa, baksana burada bu, bu aa, yukarıda da var.
Bak burada da var, burada var. Bak daha büyük.
Cihangir harikalar. Bunlar ne? Köpek balığı varmış değil mi ileride kocaman? Aa, üstümüze at.
Geliyor.
<laughs> Üstümüze atlamasın köpek balığı. Kocamanmış ya.
Evet, çok büyükmüş.
Oğlum üstüne atlarsa baksana açık burası bildiğin. Ben çok korktum ya. Gel diğerlerine bakalım. Gel elini sokma sakın. Bak elimizi ısırırlar gel.
Burada da mor,
Aa, çok güzel. Neymiş?
Bak mesela o büyükler buydu.
Oo.
Açılmıyor. Sibirya mersiniymiş. Kalkan balığı varmış.
Sibirya meşhur.
Karadeniz alası. Bir de Rus mersini.
Harika. Hadi gelin köpek balığına doğru gidelim.
Hadi gidelim gel.
İlerler daha güzelleşiyor. O koş.
Oo çok var.
Cihangir koş. Oo Cihangir.
Yani çok var değil mi?
Ay bunlar lütfen elinizi suya sokmayınız diyor. Elimizi suya soksak ne olur?
Bak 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 bak. Bak.
Harika ya, bayıldım. Çok güzel. Cihangir.
Bak burada da var.
Oo, ay çok derin burası. Aa, burası çok derin. Oo, harika Cihangir. Ay bunlar bizi yer mi? Ne bunlar?
Onlar neymiş?
Ay çok fena. Baksana sinirliler bayağı. Harikalar. Hey balıklar. Oo. Efsane geliyor vallahi, bunlar beni yemesin. Çok güzeller. Ay bu köşe de harika. Çok güzel bir köşe. Burası daha büyük. Aman tanrım, burada ne var?
Bak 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 kocaman balık var.
Oo, Cihangir. Çok güzeller.
Bak bak şuna bak.
Bayıldım ben ya. Bunların adı ne?
Yenmez bize.
Ay buraya var ya düşsek gerçekten bizi yerler. Kocaman. Bildiğin havuzun içine atmışlar balıkları.
Evet.
Ay Cihangir.
Bak bak bak. Aa bak onu onu bak. Bak bak.
Oo, ay evet, ne o? Aa çok güzeldi, harika. Karıştırmışlar onları.
Evet. Gel ilerleyelim.
Ay köpek balığına doğru gidiyoruz, inanamıyorum ya.
Gel. Köpek balığına doğru gidelim.
Köpek balığına doğru gidiyoruz. O kocaman dişleri varmış. Ay inşallah atlamaz. Ay bebek arabası da burada tek kalmış.
Ha yok millet burada.
Aa, evet bayağı derin.
Ha bayağı derin burası. Gel gel.
Ay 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 çok derin.
Aşağı bak. Aa bak.
Cihan, oo, hani aa, oo köpek balığı Cihangir, köpek balığına bak.
Köpek balığı geliyor bak şurada. Bak şurada. Bak orada orada. Cihangir bak orada bak. Oo kocaman.
Oo Cihangir kocaman.
Dişleri görüyor musun?
Hii, dişlere bak dişlere. Aa, Cihangir <laughs> korktu. Oo çok güzel.
Bura bayağı büyükmüş.
Hii, aşkım bu bizi yer mi girsek? Ah.
Evet.
Murat yer mi bizi Murat?
Bak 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 şu aşağıdakine bak.
Harika. Bayıldım. Asalete bak nasıl gidiyor köpek balığının asalete bak.
Sakin sakin.
Evet.
Evet evet gördün mü onu?
Çok güzel. Ay.
<laughs> Önünden geçti.
Aa, şunlara bak Cihangir.
Bak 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 bak.
Harikalar. Aa, köpek balığı dönüyor geliyor herhalde. Orada daha bir sürü. Bildiğin orada evleri de var köpek balığının. Baksana mahzen gibi bir yer var.
Evet evet evet.
<gasps> Bunun üstü de açık değil mi?
Dacık.
Evet üstü de açık.
Bağırıyorlar.
Oo. Nereye gitti köpek balığı?
Köpek balığı dolaşıyor.
Cihangir köpek balığı nereye gitti anneciğim? Köpek balığı ne?
Altta.
Aa, yine.
Evet yine geliyor.
Nerede köpek balığı?
Baba.
Atlası zıplasa falan.
Yok.
Bacık.
Bak geliyor sakin sakin.
Adam yüzü. Ben gözüne bak.
Köpek balığına bak kocaman.
Bacık. Aa, dinle dinle.
Evet yine. Aa bak şuna bak şuna bak Gio. Bak beyaz kocaman balık var.
Güzel.
Ama aha.
Haydi. Nerede?
Aa! O aslında.
Gidiyor köpek balığı.
Evet, çok güzeller. Cihangir bayıldı. Cihangir gel hadi gel, atlama tamam gel. Ay aşağı baksana Cihangir. Baksana harika ya. Köpek bak. Hani nerede?
Gidiyor aşağıda. Gel ileride de var, onlara da bakalım.
Gel iler, ileridekilere gidelim gel iler.
Gel bak şurada da var.
Gel hadi gel.
Gel gene bakacağız buraya.
Ya bayıldım bayıldım. Harikalar. Oo. Cihangir çok güzeller.
Bak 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 bu kocaman burada bak. Gidiyor.
Nefisler.
Harika değil mi?
Harika. Çok beğendim. Yolculuk buradan devam ediyor diyor. Gelin. Aa, aa Cihangir bak bak çıkmaya çalışıyor balık. Cihangir bak. Çıkmaya çalışıyor. Bak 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 bak. Ay elimi kapmasın şimdi. Bak bak bak. Ay o niye öyle çıkmaya çalışıyor?
Nereye çekiyorsun?
Balığı. Şurada duvardan çıkmaya çalışıyor. Bak bu.
Ha.
Harika.
Çok iyi.
Çok güzel. Baksana şurada herkes yuvarlak şeye bakıyor. Oradakiler ne acaba? Gel Cihangir gel. Ay. Gel bakalım hadi. Çok güzel. Oş. Elle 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 dokun. Dokun dokun bir şey yapmazlar dokun. Dokun hocam burası su. Ay çok güzel.
Bak oradakiler de öyle.
Analarına bakalım. Gel deniz analarına bakmaya gidiyoruz. Çek deniz anaları. Evet. Ha. Evet.
Deniz analarının beyni yoktur ama sinir sisteminin ışığa ve kokuya oldukça duyarlıdır.
Evet.
Gel bak burada.
Ha. Gel burası kocaman. E neredeler?
Az önce parlıyordu.
Aa, evet buradalar. Bak bak bak. Aa, evet.
Parlıyordu az önce.
Bak bak bak.
Bak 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 bak.
Evet. Aa.
Bak.
Aa bize çok parladılar. Hii, çok güzel. Ay ne kadar güzel oldu böyle. Simsiyahtı nasıl böyle oldular?
Işık vurdukça parlıyor onlar.
Ay çok güzel. Işık vurdukça parlıyorlar. Bak şimdi karardılar. Çok güzeller.
Balıkta yok da.
Çok güzel anneciğim.
Yok da.
Deniz anaları var.
Deniz anaları. Hadi gel başka. Başka yerlere gidiyoruz şimdi. Murat baksana çok güzel. Hey, harika.
Vay.
Wow.
Diyor bak akvaryum üstünde.
Cihangir. Çok güzel. Ay üst. Harika Cihangir. Cihangir'in mutluluğu.
Evet.
Nasıl mutlu oluyor?
Bak küçük balıklar var burada.
Ay rengarenkler. Çok güzeller.
Evet. Büyük de var. Bak kocaman bak bu büyük. Bak büyük.
Aa,
Kocaman. Aa burada da var bak alta girmişler.
dehşet güzeller.
O balık değil o taş.
Çocuklar buraya gelin.
Bak buradakine bak.
Aa, çok farklı. Bunu uyuyorlar mı bunlar? Ne yapıyorlar?
Bunlar sakin balık herhalde. Bu sakin balıklar bak şurada var.
Ha evet.
Ne diyor?
Bayağı bir sakin.
İskorpitmiş.
İskorkit.
He.
İskorkit neymiş? Özelliği iskorkit.
İskorpit. Evet.
Hoşlanmıyor balıklar. Yüzmekten hoşlanmıyorlar galiba. Bunlar yüzmeye. Kız niye uyuyorsun? Kız kalk kız, sabah oldu.
Cihangir bak bak bak.
Oo, Cihangir bakar mısın? Çok güzel.
Bak alttan gidiyor. Bir tane de orada uzanmış bak, görüyor musun kocaman?
Oo.
Oo orada da var dolu. Bak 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 bak.
Aa. Ay evet, o kocaman. Hiç. Hii. Bu neymiş adı?
Bu mığırı.
Oo. Mırı mı?
Aynen, mığırıyla Akdeniz müreni varmış burada.
Ay çok güzel.
Baba şişti.
Gel. Sıkıştı, gel bakalım ileriye doğru.
Gel sıkıştı gel. Gel sıkıştı gel. Çok güzel. Cihangir gel buradan gidelim. Ay geç. Gel buradan gidelim.
Gel.
<laughs> Cihangir gel. Yasak orası gel.
Gel gir.
<laughs> Yasaklar çiğnemek için dedi ve girdi. Ee, gel gel. Bunları niye böyle yasak demişler? Aa geliyor geliyor. Cihangir güvenlik abla geliyor. <laughs> Gel gel güvenlik. Güvenlik abla kovalıyor seni. Gel Cihangir.
Sana iğne batırıyorum.
Gel Cihangir. <laughs> Yürü Cihangir yürü.
Ne o? Vatoz.
Bak. Evet.
Vatoz. Vatoz, vatoz.
Diğerlerine yaklaşmak yasak değil de bunlara niye acaba yasak?
Kartal vatoz zehirli, bir de su sıçkıratıyor.
Ha, ha.
Şöyle yazınca zehirli olduğu gözüküyor zaten. E, zehirli diyor.
Ha zehirli. Bunlar zehirli.
Yok, sadece vatoz zehirli.
Bak.
Vatozların hepsi zehirli zaten.
Bak gördün mü? Ay, nerede bunlar? Ha? Aşkım onlar zehirlilermiş.
Ne?
Zehirli.
Şaka yapıyorsun.
Tabii.
Ha.
Bak.
Aa, deniz yıldızı.
Ah, deniz yıldızı çok güzel.
Bak deniz yıldızı. Deniz yıldızı babacığım.
Cihangir.
Deniz yıldızı.
Gördün mü? Vatosların hepsi zehirliymiş.
Deniz yıldızı şu. Kırmızı mı diyor?
Harika.
Bilmiyorum.
Deniz, baksana yapışmışlar ağaca Cihangir. Çok güzeller, ağaca yapışmışlar. Gel. Gel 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 bize yapışmasınlar gel.
Gel Cihangir bak. Fanusa koymuşlar gel. Yılanlar var.
Burada bir şey gözükmüyor şu anda.
Ah saklan.
Ha, burada var.
Saklanmışlar ne? Oo, o ne öyle?
Gel göstereyim Cihangir'e de bakamadı.
Çok değişik.
Hoppa.
Aşkım burada ne var lan kapkaranlık? Murat, Murat.
Galiba ahtapot var diye düşünüyorum ama nerede?
Ahtapot mu? Ay ahtapotu görmek istiyorum. Ahtapot, hiç ahtapot görmedim. Ay Murat, ahtapotu çağır bize.
Birazdan gelir.
Ha? Gel burada da ıstakoz var herhalde.
He, ıstakoz var.
Ha, ıstakoz ha.
Bak kocaman. Bak.
Aa, Cihangir bunu yiyorlar biliyor musun? Pişirip yiyorlar bunu. Gerçi bütün hepsini yiyorlar da. Aşkım şey nerede?
Ahtapot mu?
Evet. Niye saklanmış ahtapot? Ahtapot. Aa aşağıda galiba. Ahtapot bir de gelip yapışıyormuş aynaya. Niye saklanmış o?
Ne bileyim.
Ha şey Murat bak bu var bu.
Ne bu? Temizlikçi karides, horoz bina balığı.
Bu var. Bu varmış bu.
Olabilir.
Yani
Gel. Gel.
yolculuk buradan devam ediyor. Şuradan da millet hep.
sıfır nokta beşte çekiyorsun. İstersen birde çek. Uzak çekiyorsun şu anda. Evet gel. Gel. Tamam. Bir şey yap.
Bunlar zehirliymiş, yaklaşmayın.
Eros'la bitirelim.
Cihangir babanla geç Eros'un yanına.
Anneye bir poz verelim.
Harikasınız.